Genel olarak e, okullardan kabul almak çok zor değil. Amerika'da çok fazla okul var. Amerika, Türkiye gibi sadece belli başlı şehirlerde eğitimin yüksek seviyelerde olduğu bir yer değil. Amerika'da e, pek çok eyalette, pek çok şehirde yüksek eğitim alma imkanı bulunuyor. Yani bu doğrultuda kaliteli okul sayısı da oldukça fazla. Okullardan kabul alma noktasında çok zorlanmadan bir okuldan kabul alınabilir Amerika'da eğitim görme amacıyla. Ancak burada dediğim gibi önemli olan nokta okuldan kabul almak değil. Önemli olan nokta gerçek bir amaçla alınacak eğitim için uygun olan bir okuldan kabul almak ve bu amacı mülakat görüşmesinde, vize mülakatı görüşmesinde doğru bir şekilde karşı tarafa aktarabilmek. Yani öğrenci vizelerinde süreç içerisindeki tüm faktörlerin birbiriyle son derece uyumlu olması lazım. Bu faktörleri genel olarak amaç, kabul alınan okul ve vize görüşmesinde e, bu durumu karşı tarafa beyan etmek olarak belirtebiliriz. Bu üç faktörün üçü de birbiriyle tam bir uyum içerisinde olması lazım. Aksi takdirde karşı tarafta oluşacak bir soru işareti vize başvurusunun olumsuz sonuçlanmasına sebep olacak.